Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir deney icat yapacağız. U F C bölümünde de demiştim. Bunun için gerekli olan malzemeler. Böyle bir pilot kalem. Sonra makas. Makas işte. Sonra bir telefon üzerinde yapacağız. Bu da telefonlar, tabletler için kullanılan bir şey olacak. İşte bir ben, ben yapmıştım bunu. Böyle arkadaşlar olacak. Ha, bunun yapılışını hemen göstereceğim sizlere. Şöyle su alüminyum gibi olan taraftan böyle geçiyoruz. Ben için şöyle su kısmından bayağı bir kez yaptım yani. Onun için o kısmı gitti, ön kısmı. Şimdi bu, burayı da burada da olur. Yani ben yapayım da oluyor yani. Olur. Şey, hani alüminyum kısmı, alüminyuma benzeyen kısmı önemli. Sonra ha, şöyle ilk önce ben şuradan bant kopartayım. Şöyle bir bant büyük olmasını tavsiye ederim. Daha sağlam olsun. Heh, şöyle. Hı. Şöyle şuraya koyayım, sonra alacağım. Hı. Ha, şimdi de su bu, bu muydu? Ben bayağı bir kez kestim. Sonra işte bu alüminyum folyo kısmı böyle gelecek. Sonra böyle böyle olacak. Düzgün ol, ol, olup olmaması önemli değil. Şöyle bantlayacağım hemen. Hı. Böyle işte yaptık. Sonra arkadaşlar şöyle işte bu silgiyi almışım şu anda, pardon, işte gördüğünüz gibi çıktı. Heh. Burayı daha da sağlamlaştırabilirsiniz durması için. Ben şimdi göstereyim. Şöyle mesela işte yazıyoruz. Silgiyi alıyoruz, siliyoruz. Gördüğünüz gibi yani bu kadar basit. İşte tekrardan mesela şöyle ismimi yazdım.
Böyle işte arkadaşlar. Böyle yazıyoruz. Şimdi her görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.